Herkese merhabalar dostlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ilk oyun serisi olan
First blood.
Mobile Legends oyun serisiyle karşınızdayım.
Double kill.
Oyun sesini biraz kıssak iyi olacak. Ben kendi sesim biraz duymayabilir. Evet, şöyle olsa yeterli. Tamamdır. Evet.
An enemy has been slain.
Öğretim şeyini geçtik. Şimdi ilk savaştayız.
Your team destroyed a
Şimdi de düşmanın iç kulesini yık.
Tamam, yıkacağız, yıkacağız.
killing spree.
Hemen kaçmasalar.
Double kill. You have slain an enemy.
Evet, güzel.
Ally has been slain.
İlk killimizi aldık arkadaşlar.
Your team destroyed a turret. Unstoppable!
Bunları bir şey yapalım. Oyun sesi daha şey ya.
An enemy has been slain.
Oyun sesi biraz daha kısa olur.
Double kill.
Şöyle biraz daha kıssak
Triple kill.
iyi olacak. Tamam.
You have slain an enemy.
Güzel. Bir kill daha aldık.
Destroyed a turret.
Çok güzel.
Team destroyed a turret.
Çok iyi. Şu olay çok iyi ya. Şöyle bir boss gönderiyoruz. Bizim yerimizi hallediyor.
Killing spree.
Çok güzel. Çok güzel.
Destroyed a turret.
Bu karakteri sevdim.
Ally has
Şöyle şunu gönderelim.
mega kill. Double kill.
Uy, dur dur. Çok sağlam geldiler yalnız.
Triple kill. Maniac.
Uy, manyağız oğlum. <laughs> Karakter tam bir manyakmış.
Team destroyed a turret.
Güzel. Şöyle indirelim onu. İndir onu. Yakalayamadı.
An ally has been slain. Legendary.
Çok güzel.
Double kill. Triple kill. Maniac.
Uy, çok iyi lan biz. 11 kill mi aldık biz?
Your team destroyed.
Koridordaki tüm kuleleri yıktık.
Güzel. Çok güzel.
Çok iyiyiz. Evet. Düşman kulesini de yıktık. Çok güzel kardeşler.
Victory!
Tabi bu ilk maç olduğu için biraz öğretim amaçlı gösterdi bize. O yüzden kolay bir şekilde hallettik. Tamam, burayı geçelim. Burayı geçelim. Ben
Hooray! I knew we could do it. Give me five.
oyun bayağı bir değişmiş ya. Oyun bayağı bir değişmiş arkadaşlar.
Now let's meet some new friends in arms.
İşte ayarlara nasıl gireceğiz şimdi? Evet, neyse. Başlayalım o zaman arkadaşlar. Böyle bir klasik bir maç atalım. Şöyle bir giriş yapalım. Oyun oynamayalı bayağı bir değişmiş yalnız. Şu Vexana'yı alacağım ya. Bu bayağı iyi karakter. Bu bayağı bir iyi kahraman.
Hope will find a way, even when all is forlorn.
Bu kahraman bayağı bir iyi, güçlü bir savaşçıymış. Bunu kullanalım. Evet, 6, 5, 4, 3, 2 derken evet. Daha fazla Mobile Legends mobile videoların gelmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu an bölüm bölüm gideceğiz. Daha ileriki bölümlerde daha güzel şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Oyunu bayağı önceden oynamıştım zaten ben ama oynamayalı bayağı bir değişmiş. Yani biraz değişiklik var oyunda. Yeni karakterler falan gelmiş. Yeni özellikler gelmiş.
Welcome to Mobile Legends!
Evet, devam edelim. Yani oyunun arayüzü falan değişmiş.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Evet,
All troops deployed!
oyun sesi çok yüksek ya. Ne kadar kıssam da çok yüksek geliyor. Şöyle bayağı bir kısalım biz. Şunu kapatalım. Şöyle biraz kısalım ya. Yalnız bayağı bir kıstık yalnız. Bu sefer de.
Onu öldür. Bu geri gelir mi? O güzel. İlk kill'i aldık. Yalnız bayağı bir kıstık lan bu sefer de. Ben duymuyorum bu sefer. Şu kuleyi bir yıkalım artık. Güzel yıktık. Şunları da bir halledelim. Sen bir gel bakayım buraya. Bunu da yollayalım. Çok güzel. İkinci killimizi de aldık. Bu çok iyi oldu. Şu kuleyi de yıkalım. Bayağı güzel. Çok güzel, çok iyi. 3 kill aldık bile. Onu öldürür güzel. Ben öldürdüm lan yalnız. Evet, şunu da öldürsek iyi olur. Oo, durduramıyoruz. Oo, onu yine ben mi öldürdüm? Yok, asist almışım. Asist almışım. Yalnız öleceğiz. Öleceğiz ve öldük. Kuleyi yıkın. Bak çok az bir canı kaldı. Kuleyi yıkmaları lazım. Ben oraya gitmeden o kuleyi yıkmış olun. Hadi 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 hadi. Evet. İlk videoya göre, ilk bölüme göre bence çok güzel ilerliyoruz ve gelmişler. Şöyle yollayalım. O güzel, 6 kill aldık. Onu öldürün. Onu öldürün. Adamın arkasından 5 kişi gidiyoruz sanırım. Evet, kuleyi yıkalım artık. Kuleyi yıkın la. Ve kule yıkıldı. Ve zafer bizimdir. Çok güzel ilerledik. İlk bölümde böyle güzel bir şekilde ilerledik. Tabii ilk görevler olduğu için, yani ilk klan savaşları olduğu için biraz daha kolay olabilir. Daha ilk seviyelerdeyiz. Daha 3. seviye daha yeni geldik. Bu seviyelerde biraz daha oyun kolay olabiliyor. Ama yine de güzel ilerledik. Evet dostlar. Bu şekilde zamanla daha güzel yerlere geleceğiz. İnanıyorum. Bu kanalda bayağı bir geçmişim var. Öncesinde bayağı video yüklemiştim. Lakin zamanla hepsini geri silmiştim ve şu an yeniden başladık. Umarım bu sefer başarabiliriz. Artık şu 1000 abone olma hedefini bir tamamlamak istiyorum. Umarım bu da sizlerin desteğiyle güzel bir yere geleceğiz. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açıp tümüne basmayı ve yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Desteklerinizi bekliyorum.
Bugünlük şimdilik buraya kadar. Görüşmek üzere.